Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda fırın sütlaç yapacağım ve onun tarifini vereceğim sizlere. Direkt malzemelerle başlayalım arkadaşlar, aşamalarla. İlk yapacağımız şey şu: pirinçleri bir kaba alacağız, pişireceğiz ama onun öncesinde bence güzelce yıkamak gerekiyor. Belki bir pirinç pilavı yapacağımız düzeyde yıkamasak da yine de nişastasından bir kısmını arındırmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben 1 litrelik sütlaç sütüne 1 çay bardağı pirinç kullanıyorum arkadaşlar. Bu benim oranım ve içerisinde ne çok fazla oluyor ne de çok az oluyor. Orta derecede bence yeterli bir ölçü. Onun üzerine 2 çay bardağı kadar, hatta sonradan da ekledim, 2,5 çay bardağı kadar su ekleyeceğiz. Şimdi eklediğim kısım da burada arkadaşlar. Biraz suyu bana az geldi. Pişerken, yani bu pirinç farklı muhtemelen. Burada bana biraz ölçüsü az geldi suyun. O yüzden yarım bardak daha ekledim. Özetle 1 çay bardağı pirince 2,5 çay bardağı su ekliyoruz. Pirinçleri pişmeye yakın dereceye kadar getiriyoruz ve lapa, yani lapa olmadan, hani lapa derken sulu bir halde bırakmamız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi aslında hani görsel biraz daha rahat sizlere anlatacaktır. Bunu bu şekilde pişiriyoruz. Benim sütüm yeni piştiği için çok sıcak olacak. O yüzden pirinci ben hemen ocağa koydum. Eğer sütünüz soğuk olacaksa pirinçle sütü aynı anda ocağa koyabilirsiniz ısınsın diye. Sonrasında arkadaşlar bir başka yerde bu şekilde ben 2 yemek kaşığı kadar nişasta kullanacağım. Mısır veya buğday nişastası fark etmez. Onun üzerine de yarım çay bardağı kadar soğuk süt ekliyorum ki nişastayı bu şekilde açabileyim. Nişasta hani topaklanmasın. Direkt üzerine zaten dökemeyiz sütün. Özellikle sıcak sütün üzerine dökemeyiz. Bu şekilde burada açıyorum. Bunu son aşamada ekleyeceğim için hani ön hazırlık, onlar pişerken, pirinç pişerken yaptığım bir işlem. Bir yandan yapacağız. Nişastayı böyle açacağız. Hazır bekletmiş olacağız açıkçası. Bunu zaten söylediğim gibi pirinçler piştikten sonraki aşamada ekleyeceğiz. Şimdi şöyle söylediğim gibi ben sütü yani işte yoğurtla yaptığım için fazla bir miktarda sütüm var. Burada 1 litrelik süt üzerine bir tarif veriyorum sizlere. 1 litre kadar sütümü aldım. Bu sütüm sıcak. Onu özellikle belirtmek istiyorum. İsterseniz sizler yani yeni soğuk sütle başlayacak iseniz, hani böyle kaynatma olayı yok, normal sütle yapıyorsanız 1 litre soğuk sütü tencerenize döküyorsunuz. Üzerine 1 su bardağı şeker ekliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekerle birlikte kaynatmaya bırakıyorsunuz. Bu şekerle birlikte kaynar iken siz de pirincinizi diğer tarafta tencereye koyarsınız. İkisi eş zamanlı pişer ve kaynar diyebilirim. Ben vanilyayı, vanilin diyelim veya buna takılanlar oluyor. Şekerli vanilini bunun içerisine, nişastanın içerisine az önce eklemeyi unutmuşum. Tam her şey işte malzemeleri birleştireceğim <laughs> zaman aklıma geldi.
Tabii ki yine onu da bu nişastayla birlikte tamamen eriteceğim ki hani topaklanma olmasın. Sonuçta toz olan bir ürün bu da. Bu şekilde yine şöyle nişastanın içerisine karıştırdım. Topaklanma var mı yok mu şöyle kontrol ediyorum. Görüntüde bir sıkıntı yok. Şimdi bunu da gösterdiğim gibi arkadaşlar 1 kilo 1 litre süt, 1 su bardağı şeker ve 1 çay bardağı pirinçle birlikte, tabi biraz da sulu olacak. Pirinci kontrol ediyorum. Bakın dikkat ederseniz böyle 1-2 kaşıklık pirinç kaldı orada. Kontrol edip ondan sonra yine devam edeceğim. Ola ki çok çok fazla geldi gözünüze, ki sanmıyorum. O zaman onu eklemezsiniz ama hiç zaten o da israf olur. Burada bir <laughs> iç savaş yaşadım. Neyse geçelim buraya arkadaşlar. Velhasıl bu şekilde pirincinizi de kontrol ederek içine ekleyebilirsiniz. Söylediğim gibi sütüm sıcak olduğu için direkt bu aşamada ekledim. Siz şeker ve sütünüz kaynadıktan sonra bu hemen hemen pişmeye yakın olan pirincinizi sonradan ekliyorsunuz ve bu şekilde birlikte biraz kaynatıyorsunuz. Tabii ki özlenmesi için. Süt kaynadıktan sonra da biraz özlendi. Pirinçle birlikte biraz pişti. Şöyle bir yüksek ateşte yapıyorum ben bunu. Yaklaşık bir 5-10 dakika falan. İşte bunu artık az çok tahmin edersiniz. Pirinçler de tamamen pişene kadar olacak bir süre tabii ki bu. Bunu da tamamen piştiğini görürsünüz. Ondan sonra nişastalı bu karışımımızı da ekliyoruz. Şimdi bu nişasta kısmı da şöyle yine biraz daha göreceli bir kavram diyebilirim. Bazen fırında, yani şöyle, kimisi çok katı tercih ediyor sütlacı. Kimisi de biraz daha böyle sütü de cıvık olarak görmek istiyor açıkçası. 2 kaşık bunun için, yani katı olmaması için olan bir nişasta kıvamıdır. 2 yemek kaşığı nişasta koymuştuk videonun başında hatırlarsanız. Ama ola ki siz biraz daha yoğun seviyor iseniz o zaman 1 yemek kaşığı veya yarım yemek kaşığı daha nişastayı artırabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Gördüğünüz gibi nişastayla birlikte de yaklaşık bir 5 dakika daha kaynattık veya 4 dakika işte. Sonra iyice bir kıvam aldığını gördük. Bu kıvamlı şekilde kimisi bunu biraz daha söylediğim gibi işte yoğun yapabiliyor. Nişastayı biraz daha artırırsanız o kıvam bir tık daha yoğun olur. Şimdi biz bunu zaten fırına koyacağımız için biraz daha cıvık olmasını da istiyoruz açıkçası. Ben de o şekilde seviyorum ve tercih ediyorum. 1 litre olunca 6 tane fırın kabı, işte güvecimiz bunun için tam bir ölçü olmuş oluyor. Onu da özellikle belirteyim. 1 litrelik sütten 6 porsiyon sütlaç çıkıyor diyebiliriz. Şimdi fırında da bu sütlaçlar biraz daha suyunu çekeceği için arkadaşlar, hani onu da gözetmek lazım. Nişastasını ona göre koymak lazım. Söylediğim gibi 3 kaşık nişasta koyduğumuzda daha katı bir kıvam oluyor. Özellikle şöyle belirteyim. Fırın sütlacı ilk pişirdiğimiz gün belki sizlere 2 kaşık nişastayla yaptığımızda biraz daha cıvık gelebilir ama Sütlaç bir günde tüketilmediğini veya işte soğuk sevenler için dolaba koyulduğunda eğer 3 kaşık nişastayla yaparsanız sütlaç iyice birbirini tutuyor. Pirinç de çünkü tahmin edersiniz ki çekecektir. O yüzden çok katı bir sütlaça dönüyor. Onu da artık söylediğim gibi damak tadınıza göre yorumlayabilirsiniz. Benim hani deneyimlediğim, gözlemlediğim şeyleri bu aşamada aktarıyorum ki verdiğim tarifi yine kendinize göre güncelleyebilirsiniz diye. Şimdi tamamen altı güvece böldük arkadaşlar. Sonrasında tepsiye biraz su koyuyoruz. Hem güveçlerimiz alttan güzelce kaynasın diye hem de susuz kuruyorlar ve üzeri de güzel, yani üzeri direkt yanıyor arkadaşlar kızarmaktan ziyade. Dikkat ederseniz bu tarifte yumurta yok. Bir de yumurtalı olan tarifler var. Şimdi fırını şu şekilde çalıştırdım. Hemen hemen maksa yakın. 250'lerde falan derecesi ki bence öyle olmalı. Daha farklı tarif veren var mı bilmiyorum. Alt üst fan olarak çalıştırdım. Gördüğünüz gibi kabarmaya başladılar. Böyle aşama aşama birkaç aşama çekiyorum sizlere özellikle. Sonrasında da biraz daha pişti diyelim. İçerisi de. Üstleri tamamen kızardı. Bence bu aşamada üstünün artık daha fazla kızarmasına gerek yok. O yüzden ben biraz daha o sıvı kısmının çekilmesini istediğim için alt kısmını açacağım sadece fırının. Burada da yaklaşık en fazla 5 dakika diyebileceğim bir süre kadar pişti. Altından da biraz daha pişirmiş olduk ve suyunu atsın diye fırın sütlaç zaten üstüyle meşhur arkadaşlar. Üstü yeterince kızarmıştı ya, altında çok çok çalıştırmadım. Sonrasında kapattım. Azıcık fırında dinlendirdim. Bir yarım saat, bir saat kadar o sıcağıyla birlikte. Sonrasında arkadaşlar gördüğünüz gibi o kabaranlar böyle biraz daha tekrardan pıstılar ve üzerleri gayet güzel bir şekilde kızarmış. Harika fırın sütlaçlarımız oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuşumdur. Hoşça kalın.